Makes communication at work one click simpler.
Evet, reklam izleyeceğiz biraz.
Ah.
Emirhan'ın şu videosu çok hoşuma gitti. Normalde hani diğer YouTuber'ları falan izlemiyorum, öyle Mugisi falan olsun.
Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kasmaya devam ediyoruz.
Onları bile izlemem.
Ses
Ama çok hoşuma
Yan
geliyor mu?
gitti.
hesabımda Assassin'de 5800 kupayız ve 5900 almaya çalışacağız bu videoda.
Ses geliyor mu?
Umarım oluruz.
Ses nasıl?
3 maç kazanırsak ortalama bir kupayla oluruz. Marlon geldi ilk rakibimiz.
Ses hakkında bir şey yazsa olabilir mi?
Yakışmayacak ama. Kanka bu videoyu izleme şu an. 5-10 dakika sonra gel, kupaya gireriz.
Bol şans. Bu sezon hedefimiz 6000 kupa.
Ses iyi mi?
Yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Ama birkaç kartımızı daha leveli yükseltmemiz lazım.
Duyamıyoruz biraz ama.
Hangi maçtı o?
Videoyu sonuna kadar izleyin lütfen arkadaşlar.
Maç ilk.
En azından kemik kitlemiz de izlesin.
Alt hesabında.
Ban yemiştim. Çok da bölmeyelim. Bir şey demiyorum arkadaşlar.
Videonun izlenme süresi önemli. Algoritması tarafından YouTube'un. Ki son videolarımı görüyorsunuzdur. Anlamadığım bir şekilde çok düşüş var. Zaten yüksek değildi ama çok düştü. Şu an bu videoyu çekerken son videom 200, 300'e yakın. 300 bile değil. Çok kötü durumdayız. Ben anlamadım. Yani ana hesabıma geçeceğim yeni sezonda ama bakacağız. Hayırlısı neyse olsun. Şöyle bir dondurma atsam çok güzel olur bence. O cadı Allah'ın belası. Bir vuruşluk canı kaldı atıcı tarafından, vurmadı.
Allah'ın belası.
Ama hissedebiliyorum o acıyı.
Ve ne kadar hasar yedik ondan ya. Bir atak yaptıklarında hasar yemeden savuştursam şaşarım ha. Sırf
Yani
Sinirleniyor Emir.
level yüzünden
içimden de böyle geliyor demek aslında.
Evet, içimizden bu var.
illaki hasar yiyoruz.
İçimizde bu var arkadaşlar. <laughs> Allah'ın belası diyoruz.
Çarpma kullansana. Kullansa da dondurma yoktu elimizde zaten.
<laughs>
Vallahi <laughs> o nasıl bir vallahiydi bilmiyorum ama YouTube'u bırakmayı düşünüyorum aslında. Olmayacak gibi bizden. Bir atak yapayım. Değişik bir şeyler denemeye çalışıyorum. Challenge'dır falan ama yine izlenmiyoruz. Bizde challenge izlenmiyor zaten. En çok izlenen bizde kupa. Onu biliyorum ben. Oha.
Okçuları güzel atıyor bu arada.
Oğlum bu binici alır kule ya.
<laughs> 14 seviye ya. Kartları düşük.
Neyse, biniciyle şövalye eşitler herhalde kuleyi. Artık şu şövalyeyi ve biniciyi görün.
Siz bir görün.
Tembeller ya. Şövalye daha fazla vuracak.
Kartları laf edin.
Oha. <laughs> Bıktım ya.
Okları boş atıyor burada. Sinirdendir.
Bu arada bu videoyu siz izlerken ben büyük ihtimalle yoldayım. İstanbul'a dönüyorum. Mega Şövalye'ni var ya. Ne biçim bir kart oğlum bu. Ya abi çok kart birikiyor ve nasıl öldüreceğimi bilmiyorum ya. Anlamıyorum ben. Neyi teşekkürler götoş. Neyi teşekkürler.
<laughs> İşten söylüyor ya.
Atıcımız 14 olmasa var ya vay halimize ya. Şuraya bak anasını satayım. Ölmüyor binici, ölmüyor. Nasıl atak yapacağım ben onu bilmiyorum. Savunurken kartlarım ölüyor zaten. Ha oğlum derdin ne derdin şerefsiz.
<laughs> Oğlum derdin ne?
Bak pushed. Seni yenmek var ki.
<laughs> Mega da attı orada, yoksa alıyormuş.
Yine geldi burada atıcı götünüz.
<laughs> Zordur ya bir de ya. Anlıyorum ya, hislerini anlıyorum ya.
Büyüsü var mıydı? Neyi vardı ya? Kullansın da kurtulalım şerefsiz oyunda.
<laughs> Sinirden ağlayacak artık.
Çok güzel mega attı. Büyüsü yok sanırım. Çarpması var ve dondurması var. Ah be. Donduruyorum, aldık. Ne oldu göt?
Kuleye atsa alırdı.
Ne oldu sustun?
Çok iyiydi.
He? Ne oldu ne oldu? Bak böyle içinde hissettirsin. Böyle hissedersin. Şerefsiz. Oh.
Ya.
Oh. Ne oldu? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Ağlıyordu. Pushed.
<laughs> Çok iyi ya.
Hak etti bu. İzliyorsa da ananı avradını.
<laughs> İzliyorsan anasını.
<laughs> Anneniz suçu yok, hallele bir şey demeyeceğim. Şerefsiz. Pushed. Oh be.
Maçın içinde aslında hislerimiz bu şekilde.
İçimin yağları eridi şerefsiz ya.
Emirhan da güzel yansıtmış gerçekten.
Düşükten verip duruyor bak kupayı.
Hoşuma gidiyor.
Sırf 900 olmayalım diye.
Yine.
Aa, çok güzel.
Bir tek benim mi hoşuma gitti bilmiyorum ama sağlamdı ya. Kart seviyeleri düşük ya. Ondan dolayı daha da çok sinirleniyor. Devamı nasıl izlemedim. Buraya kadar izlemiştim. Devam edelim istiyorsanız. Devamını bilmiyorum. Devamına da bakalım o zaman.
Bakalım mı?
Ben bilmiyorum. Buraya kadar izlemiştim.
Ben de bilmiyorum.
Oh.
<laughs> O hala bir.
Şöyle emoji atıp susmuyor mular sonunda?
Hala oh diyor.
Bu ne oğlum, cadı dolu ya. Videodan önce bir maç attım. Yine cadı gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Of arkadaşlar az önceki maç için var ya. Yani abone olun lütfen bak. Videoyu da tabii beğenirseniz güzel olur. Fena maçtı ya. Tüm beğeniler o şerefsizin kafasına girsin.
Ah.
Oyunun sesi arttı bu arada. Biz arttırmadık ama videoda sorun var galiba.
Rahatladım. Bundan sonra yenilsem de önemi yok. <clears throat> Ama yeneceğiz.
Gelecek inşallah.
Valkür atayım. Hasar yemeye gerek yok durduk yere. Of. Oh be. Şerefsiz. Böyle bol bol sövebilirim onu. Şöyle yanımda olsa da bir tane patlatsam ağzına. Göt lalesi. Derdi neyse. Ağzını kırdımın nubu. Nubu.
Kime sövüyor şu an?
<laughs> Geçenki
Bunlar da öyle bir yere
<laughs>
maçta adam
geldi
Hala gece.
söylüyor.
ki hangisini dondurayım bilemiyorum. Oh be. Çok sövmüş olabilirim ama boş verin, önemi yok. Ana avrat düz gitmedikten sonra şerefsiz falan
Sövüp gelse rahatlayacak aslında.
Hala söylüyor.
sıkıntı olmaz herhalde.
Abi videoyu dur dur, tamam mı?
<laughs>
Duvara söv, bir şeyi söv yani.
Bundan sonra videolar saat 2'de gelecek ama yemin ediyorum ben anlamadım ya. Hadi 1000 izleniyorduk ortalama. Şimdi ne oldu durduk yere 300'e 500'e düştü bu izlenme. Kupa çekmiyorum diye oldu sanırım ha. Bakalım bu video nasıl izlenecek. Merak ediyorum. Son iki videomuz yanlış hatırlamıyorsam kupa değil, o yüzden. Senin de mi dondurman var? O büyülü okçusu dönmüş. Lan o büyülü okçu nasıl kuleyi gördü ya? Mega kuleye vur bir tane oradan çaktırma.
Devamı şey ya, klasik. Clash Royale videosu. Ya ilk maç hoşuma gitti.
Hmm.
Hislerini tamamen yansıtmış. Ama içinden gelince öyle konuşması lazım.
Abi zaten
Hani sırf izlenmek için de küfür edilmez yani.
tabii tabii. Bir de şey böyle küfür ettiğinde sarı dolar yiyorsun.
Ha.
Videolardan bir şey kazanamıyorsun.
Yani. Çocuk 17 yaşında, çok gereksiz eleştirmeyin bence. Bize demiyordur herhalde, çete diyordur da.
Yo, öyle
Yoksa ben çocuğu seviyorum zaten.
yo eleştiri mi? Kötü eleştiri yapmadık ya.
Hatta güzel izledik yani, hoşumuza gitti video.
Evet.
Burada da maçlara girebiliriz.